Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. İlk adopt videomu atıyorum. Ee, envanter tanıtımı yapacağım herkesin yaptığı gibi. Bakalım yani ne kadar ben de emin değilim. Yani e, yani evimi tanıtacağım. E, şeyimi tanıtacağım. Yani uzun zamandır yayın yok YouTube'da. E, YouTube'da bu videolar atıyorum ama e, artık atmayı düşünmüyorum. Birazcık Adopt Me'ye yükseleceğim. E, şöyle göstereyim. Yani normal böyle bir ev yani. Çok fazla bir fark yok insanlardan. İşte gizli geçit falan yok. Bir sürü evim de yok. Vardı ama sattım çoğunu. Hmm. Şimdi çıkalım ve envanter tanıtımını yapayım. Evet, şimdi e, envanter tanıtımını direkt giftlerden direkt başlıyorum. Şu an yani hediyesi yok. Hiçbir şekilde. Toys'lardan da alttan başlamıyorum. Direkt üstten de başlayabilirim. Şöyle bir tane tek lisansı. Değerli olabileceğini düşünüyorum. E, Polar Bear var. E, sonra e, bunlar şeyde gelmişti, hatırlamıyorum şu an. Güncellemeli. Adı Hollywood mıydı? Ay hiç kafamdan da. Şey işte bir tane şey. Bu arada arkadaşım yanıma geldi. Bir dakika hemen onu koyayım. Evet, e, şu an arabadayız. İşte bir tane e, paten, e, bir tane motor, bisiklet. Yani şöyle göstereyim, motor böyle oluyor. Yani çok fazla değeri yok. E, böyle bu humble yani balon arabalar. Şöyle var. Böyle göstereyim. Başka sonucuma değerli olabileceğini düşündüğüm. Hmm, yani e, Blue Rider var. Şöyle göstereyim belki. Dur, bunun böyle olduğunu bilmiyorum. Sonradan öğrendim tabii. E, e, teşekkür ederim. Zehra da oradan yazıyor arkadaşım. İlayda'nın kanalına abone olup videolarını beğenin diye. Çok teşekkür ediyorum. E, burada siyah bir tane musical car diye bir tane oluyor. Bu da şu an arabalarını gösteriyor benimle birlikte. Burada bir tane şey var. E, bunun adını hatırlamıyorum. Cadı arabası, cadı karavan diye geçiyor. E, hoverboard var. Zehra araba konusunda zengin. Yani aşırı zengin. Zehra, Zehra'nın arabaları bayağı çok. E, e, sonra Douglas var bir tane. Bu da bin Robux'luk. Şu an indirimde ama. Food'larda da işte limonatadır, işte böyle şekerdir. Şekerden de sizin için bir tane yiyelim. Şöyle arabayı böyle şekerdir. Şekerden de sizin için bir tane yiyelim. Şöyle arabayı çıkartacağım altından. Ee, sonra bebek arabası olarak yani değerli olabilecek bir tane sadece bu var. Pumpkin. Ee, sonra dediğim gibi bu değerli olduğunu düşünebildiğim tek. Sonra ultra rare, yani bu zor çıkıyor hediye kutusundan. Ee, yani başka şimdi pet, pet geldim. Pet yani pet süsleri. Ee, yani çok fazla pet yok ama yani var yine de. Ee, dört tane bone var. Yani bone bunlar şey, şey güncellemesinde gelmişti. Fosil Eight güncellemesinde. Şimdi petlere geldi sıra. Petlere en alttan başlayacağım için şöyle yapmayı düşünüyorum. Ee, en alta gideceğim. Toys'lardan öyle daha hani gözükmüyor diyeyim. Söylemeyin. Ee, şimdi en alttan ultralar var. Bir tane Mega F R Dog var. Yani şöyle göstereyim hemen inelim üstüne. Böyle bir pet.
E, sonra geliyoruz yukarıya doğru. Kediler var. Bu değersiz. E, bandikotlar var. Bu ben geçen yılın kış güncellemesinde gelen. E, F R Geek var. Bu da yine geçen yılın kış e, güncellemesinde geldi. Yani çok fazla evet ama bazılarına göre değilim. E, bu yeni pet. E, bu Neon Monkey. Şöyle göstereyim. E, bu arada Zehra yani kankam yanından gitmiş. O da oyundan çıktı büyük ihtimalle. E, Nefere bir cover işte bu değerli bir pet. E, çok değerli eski bir pet. E, Farm Egg'ten çıkıyordu. Rare bir pet. E, Neon'u ve Flare E, sonracıma e, albino, yani bunlar böyle ultra rare petler. En çok fazla değeri var mı yok mu bilinmez. Yani ben çok fazla değerli olduğunu şahsen düşünmüyorum. E, şimdi aldım. Bu da e, yeni geçen e, Balkabağı güncellemesinde geldi. Balkabağın adını bilmiyorum. Yani güncellemenin adını bilmiyorum şahsen. Normal unicorn'um var. E, gö görünüm şu an. Bir dakika. Hemen ilerleyince belki karşımıza çıkar. Ha, aynen böyle oturuşu falan yani kısa kesmeye çalışıyorum. Biraz çok fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Uzun olduğunu çok hani e, hoş olmuyor gibi yani. E, Queen Bee var bir tane. Şöyle ilerleyeyim. Bu da şeker dolayı bayağı hızlıyız. Ee, evet Queen Bee'yi aldım sanki ama. Evet almışım ama. Ha, geldi Queen Bee. Queen Bee biliyorsunuz ki çok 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 ama çok değerli bir pet. Ee, bende var bir tane. Yani yan hesap falan yok bende şahsen. Onu kurmaya üşeniyorum. Hani petleri aktarmak biraz zor. Zaten çok fazla petim olmadığı için de yan hesaba ihtiyacım yok. Ee, bakıyorum. Şimdi bir tane King Bee var. Normal ölüm yok yani. Keşke olsa. <laughs> Diye tabii. Vardı zaten ilk petlerimden biri. Normal Play e, bir araydı. E, bir tane Golden e, Unicorn'um var. E, bu da böyle, evet, bu da böyle bir Golden Unicorn Ride. Biliyorsunuz bu da zor çıkıyor. Bu arada benim yıldızlarım da var. YouTube kanalı açacağım düşünmüştüm diye yıldızlarımı biriktirip hiçbirini almadım. E, Golden Egg ne zaman alırsam o zaman işte e, açacağım. Yani öyle yapacağım. E, bir tane Frost e, Fury yani yeni gelen sekiz yüz Robux'luk bir pet. E, o da yeni geldi biliyorsunuz. İşte böyle. Evlerimden de bu var. Bir tane apartman vardı. Keşke size gösterirdim ama sildim maalesef. E, böyle. Bunu da hemen sizin için bu da çok güzel geliyor. E, Frost Dragon yazıyor. Bilmiyorum. Trade almıştım. Üstüne biri yazmış. E, böyle işte arkadaşlar gördüğünüz üzere. Çok fazla şey göstermiyorum. Yani çok bir şeyim yok. E, yani burada beğenebileceğiniz bir şey varsa hani pet olarak bana şey yapabilirsiniz. Teklif sunabilirsiniz. E, yakın bir zamanda yani ne kadar yakın ben bilmiyorum ama bir pet çekilişi yapmayı düşünüyorum. E, yani öyle e, diyeyim. E, kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani öyle. E, görüşmek üzere. İyi günler. Ya, bu sorun gerçekten bayağı fazla ama neyse arkadaşlar tekrardan diyorum e, görüşmek üzere dileğiyle. E, kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. E, zaten e, yani öyle söyleyeyim. E, kullanıcı adım da şu arkadaşlar. Hani artık isteği atarsanız kabul ederim. Sorun yani olmaz benim için. Hemen kullanıcı adımı şöyle göstereyim. Sob bir.